Yeni dönem insanı kendini dinlediği dönem olsun. İsteğimiz budur. Yeni dönem hakkın kalemine hakim olanın ilim olup vardığı güç kaydı olsun. Yeni dönem robotik olanların ruhi halikiyete varışları olsun. Yeni dönem har olanın has olduğu dönem olsun. Kendinizi bilin. Diriliği hak edin. Yolunuzu bulun. Çok mutlu olacaksınız bunu hak edip başardığınız zaman. Çayınızı hep demli tutun. Kini hak edip açtığınız an çok mutlanırsınız, bunu bilin. Ama işinizdeki o kin, o kir sizi kırarsa hırsınız sizi kontrol dışı sayar ve siz sizsiz kalırsınız, unutmayın. Es ya da esme, sen her ansın, unutma. Ama estiğinde esişini halik kıl. Ben estim, sen de es de. Her esen kelama hak olup varsın. Her esen hakkın kalemine hak edip alsın, kendini toprağa tohum diye katsın ve harını yükseltip haşr-ı kahada has olup o toprağa tohumlasın. Boş konuşmuyorum. Bunu iyi bilin. Her dil Allah'ın diriliğidir. Ama dili ilimle dilleyenin kervanı haliktir. Hakkın kalemidir o. İlimin hakkı has tatlı dildir. Eğer diliniz suskunsa yolunuz yoktur. Unutmayın. Bu nedenledir ki ses istiyoruz bu mecliste. Herkes seslensin istiyoruz. Bundan sonraki süper sahaların kodlanışında da hep sizin de sesleşmenizi bekliyoruz ki kati olan, hak olan o lekesiz ilim sizin yüceliğinize inebilsin. Biz dünya insanına çantasını dolu kodladık. Dedik ki bu çantaya her şeyi koyuyoruz. Yürüyen dünyaya gidin. Siz o çantayı mutlaka hak edin ve açın. O çantada size, sizin ilminize kodlanan dil var. O dili hak edin, dilleyin. Sonra çantanız sizin yüreğiniz olsun. O çantaya çok mutlu bir dil katın. Deyin ki mutluyum. Ama beden almadan bunları yapamazsınız. Mutlaka beden olmanız gerekir. Bana sorgu sual başladı. Herkes bedenle mi gelir? Asla. Canlarım, biyolojik bedeninizden söz etmiyorum size. Ben kalem olan, halik olan, has olan, o düren, düzen olan bedenden söz ediyorum. İşte ona ben muktedir beden derim. Ben ona hak olan beden derim. Hakiki beden derim ben ona.
Orada her şey haktan ve hakikiyetten kodlanan insan ilmidir. İşte orada siz son sözde öz göz olup rüya boyutlarını aşarsınız. Rüya boyutlarını aşmadığınız sürece yalın, halik ve hakim değilsiniz ve siz son sözde öz göz olamamışsınız. Cennet mi istiyoruz? Hak edelim, ol diyelim. Cevhere hak olup varmak mı istiyoruz? Öz görevimizi yapalım ve öz gerçekliğimize geçişimizi tahdissiz olarak dinletelim ve anlatalım. Anlatmadıkça hakkın kalemi değilsiniz. Yine de dünya insanına sevgi verin. Ölüdür dünya insanı, bilin. Ona sevgi verin. Ve deyin ki sen hakkın kalemi olduğunda dirilirsin. Ama onun yoğunluğunda kıran var, kısırlık yapan var, kırılan var. Onu sevin. Her şey orada, o yoğunlukta başlar. Onu sevin ki o sevgi olup sizinle olsun. O sizinle oldukça siz ocak olursunuz her ana. Bunu yapmadığınız sürece orta kapıların her birinden ırak olursunuz. Sizden dileğim, her şeyin ötesinde her ses olun ve hepiniz hep birlikte tek tek insan olun. İnsanlığı hak edin. Nisa kapısından geçin. Nisa kapısı ilim kapısıdır canlar. İlimin halikidir Nisa. Bunu bilin. Eğer siz Nisa kapısına varamamışsanız, ilmi bilemeyenler, yolu bulamayanlarsanız çok çok özür dilerim ama yaşamınız yoktur sizin. Bana toprak tohum dediler. Ben doğumun, ölümün olmadığı bir yaşama aitim. Bana yol ol dediler, yoruldular. Yol olur, olur ama yolu oldurmak çorba yapmakla olur. Bana genişle dediler, geçişimi hak edip senle yapayım dediler. Geniş olan insan gerçeği dinleyebilen insandır. Eğer ben gerçeği dinleyemesem geçiş yapılamaz ki yüceliğimden. Küçük bir çay demlerim yaşama, derim ki hadi sen bu çayı hak et. Ama o çayı anlayan olur, o çayı hak edip dinleyen olur ama çay olmak ayrıdır. Kaç elim var diye sorsanız insanım ve ben tek bir ele sahibim derim.
Kapımı hep açık tuttum canlar. Huzurlu bir dünyadır dileğim. Bugün buradayım ama her anım ve yaşam boyutlarında var olanım. Her boyut ben, ben her boyutta varım ve ruhum. Sığ bir dünyaya sınır çizmeye kalktığınızda sığ sınırsızlığı kodlayamaz. Ama sınırı kodlayan, sır olmayan sahada halik olandır. Siz, siz olun da halik olun. Hepinizi kucaklıyorum.
Teşekkür ederiz.